Merhabalar, saç ekiminin mevsimi ne zamandır? Hangi mevsimde saç ekimi yapmak daha doğru bir karardır sorusuyla çok fazla karşılaşıyorum. Instagram'da paylaşmış olduğum kısa versiyon geniş anlamıyla bu konunun değerlendirilmesinin daha anlamlı olacağını aklıma getirdi. O yüzden bu uzun versiyonu çekiyorum. Arkadaşlar, saç ekimini ne zaman yaptırmalıyım sorusunun iki ayrı tarafı, boyutu var. Bir hastayı ilgilendiren tarafı, iki doktoru, ekibi veya tıbbi açıdan ilgilendiren ikinci bir boyutu var. Birinci boyutuyla ilgilenelim. Hastanın kendisini ilgilendiren tarafı daha fazla hastanın konforuyla ilişkilidir. Hasta çoğunlukla kendisini daha iyi hissettiği, aşırı sıcak ve aşırı soğuğun olmadığı dönemlerde bir cerrahi operasyonu daha doğru bulabilir. Çok yoğun sıcakların olduğu böyle zamanlarda saç ekimi operasyonundan kaçındığı gibi diğer cerrahi operasyonlarından da kaçınma eğilimindedir. Bu kısacık zaman dilimini ayrı tutuyorum. Çünkü sekiz dokuz aylık uzun zaman dilimi içerisinde hasta kendi zaman planı içerisinde kendisine en iyi gelecek olan zamanı seçmek zorundadır. Yani eğer bir yerde çalışıyorsa iş açısından rahat izin alabildiği bir zaman dilimini seçmelidir. Eğer kendisi işinin patronuysa evet, işinin daha hafif olduğu ve evden veya kendi o, e, bulunduğu ortamdan işleri yönetebileceği, en azından bir hafta boyunca yönetebileceği veya asgari üç gün boyunca yönetebileceği bir e, zamanı kollamalı ve ona göre kararını vermelidir. Onun haricinde hastanın konforunu etkileyecek olan hiçbir şey yok. Saç ekimi bu anlamda eğer hastanın kozmetik konforunu bozacak olan şeyler hariç bunların ayıklandığını düşünürsek aslında Nisan ayında bu operasyonu yaptırmak ile Eylül ayında bu operasyonu yaptırmak veya Temmuz ayında bu operasyonu yaptırmak açısından hasta açısından hiçbir farkı yoktur. Yapılması gereken şey çok çok bellidir. Eskiye oranla her taraf istendiği zaman çok sıcak, istendiği zaman çok soğuk bir noktaya getirilebilir klimalar ve ısıtıcılar sayesinde. Dolayısıyla hastanın oradaki konforunu yükseltme şansı çok yüksek olduğundan ötürü ve saç ekimi operasyonundan sonraki dönemde de özel bir e, kıyafet hastaya giydirilmediğinden ötürü korselerdir, vücudun sıcak tutulmasıdır, saçın kapalı tutulması gibi prosedürleri olmadığından ötürü hastanın bu e, iki gün diyorum bakın, iki günlük sıkıntılı diyebileceğimiz veya hastanın alışıp olmadığı dönemi atlatması aslında çok çok kolaydır. O yüzden hastanın bunu çok abartmamasını tavsiye ediyorum. Kendi iş planına, kendi programına, sosyal yaşantısına uygun gelecek olan herhangi bir zaman dilimini seçebilir. Tıbbi açıdan işin farklı bir tarafı var. Ben tıbbi açıdan genel olarak söylüyorum. Hastanın yani yaza saçlarıyla girmesini daha doğru buluyorum, daha keyifli buluyorum. Hastalar da genelde bunu saç ekimini yaptırdıklarında yaza yetişip yetişmeyeceğini, deniz mevsimine yetişip yetişmeyeceğini hesap ederler. Bu aslında bilinç altında tabiatın uyanmasıyla aynıdır. Yani tabiatın nasıl uyanması bahar ile mümkün olup, Mart ayları ile mümkün olup, Nisan Mayıs'ta biraz daha ilerleyip yazın özellikle yani Haziran Temmuz'da daha etkili bir biçimde kendini gösteriyorsa, tabiatın uyanışı kendisini gösteriyorsa aslında Ekim'den beklenen e, sonucu almanın da bu döneme gelmesi insanın refleks olarak sergilemiş olduğu bir şeydir ama tıbbi olarak da karşılığı vardır. Yani Vücudumuzun sirkadiyenini, vücudumuzun ritmini belirleyen güneşin kendisidir. Hasta olarak tanımlanıp yaza girdiğinde, dünya ısındığında, cemre düşmeye başladığında vücudun uyanıp şifa bulmaya yönelmesi boş bir kanaat asla ve asla değil. Güneşin dünya ile ilişkisi, güneşin vücudumuzla da ilişkisini belirler ve aynı zamana denk düşürür. Vücudumuzun şifaya doğru bir yolculuk, yolculuğa çıkması ve şifayı bulmaya başlaması ile tabiatın şifası ve tabiatın uyanması, kendine gelmesi aynı zamana denk gelir. Bu sebeple tıbbi açıdan tabi tohumu ekme zamanını daha fazla sonbahar ve kış aylarına denk getirmek, meyvesini de ilkbahar ve yazın almak daha doğru bir seçenektir. Ama çok mu önemlidir? Hayır, çok önemli değil. Fakat eğer hastanın bir seçeneği varsa, bu anlamda bir seçme hakkı varsa, ben hekim olarak kendi tecrübelerime dayanarak dediğim gibi vücudun uyanışı ve vücudun kendini tamir etmesiyle doğanın, tabiatın uyanması ve kendini tamir etmesinin birbiriyle aynı zamana denk geldiğine tanık oldum. Tıp da bunu söylüyor. Bunu daha fazla tavsiye ederim. Hepinize şimdiden geçmiş olsun.